Herkese iyi çalışmalar. Devam ediyoruz yeni bir çalışmamızla. Essential, gerekli. Commonplace, sıradan basit. Controversial, tartışmalı. Complex, karmaşık. Coming, yaklaşan, gelecek. Healthy, sağlıklı, güçlü. Rising, artan, yükselen. Original, gerçek, asil. Bad, kötü, berbat. Busy, meşgul, yoğun. Creative, yaratıcı. Surprising, şaşırtıcı. Proper, uygun, düzgün. Vital, hayati, önemli. Primary, ana, asıl. Huge, büyük. Surprised, şaşırmış. Coastal, kıyısal, kıyı ile ilgili. Falling, düşen. Useful, kullanışlı. Concerned, endişeli, ilgili. Apparent, açık, belli. Complicated, karmaşık. Enthusiastic, hevesli, coşkulu. Substantial, önemli. Skillful, becerikli, yetenekli. Beneficial, faydalı. Effective, etkili. Sole, tek. Brief, kısa, öz. Gradual, aşamalı, yavaş. Internal, iç.